Merhaba sevgili dostlar, Çiçek Perisi kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu sedef çiçeği. Bilimsel adı ile Lunaria diye bilinen, aynı zamanda halk arasında sadakat çiçeği diye de bilinir. Bu videomuzda sizlere sedef çiçeğimizin, bu mucizevi bitkinin özelliklerini, bakımını, tohumdan ekimini ve aynı zamanda bitkimizin çok güzel bir hikayesi var. Onu size anlatıyor olacağım. Umarım keyifle izler ve beğenirsiniz. Sedef çiçeğimiz her ne kadar tek yıllık bir bitki olarak da bilinse her sene bahçeli ortamlarda, ekildiği bulunduğu ortamlarda ilkbaharla birlikte yeniden filizlenir. Sonbaharla birlikte oluşturduğu tohumlar yere dökülür ve o tohumlardan aynı yerden yeniden çok güzel filizler oluşur. Bitkimizin ana vatanı Balkanlar olup zamanla tüm dünyaya yayılmıştır bitkimiz. Aynı zamanda bazı ülkelerde bu tohumlardan dolayı gümüş para çiçeği olarak diye de bilinir. Bu tohumlar 3 katmandan oluşan tohum kapsülünden elde edilir. Her iki tarafta birer tane daha katman olur ve tam buralardan dörder beşer tane bu tohumlardan oluşur. Hatta bellidir tohumların oluştuğu yerleri. Gösterebiliyor muyum? Evet. Her iki taraftan bu tohumları elde edebiliyoruz. Çok güzel çiçek açar yaz mevsiminde. Fakat çiçekleri akşam üzeri saatlerde gün batımından sonra güzel koku yayar. Akşam üzeri saatlerinde güzel koku yayar. Aynı zamanda sonbaharla birlikte oluşturduğu o çiçeklerden bu şekilde kuru dallar oluşur. Bu kuru dalları da dekoratif amaçlı her yerde, hatta gelin buketlerinde dahi kullanılabilir. Bu mucizevi bitki çokça tercih edilir bizler tarafından. Bunun tohumlarının ekimlerini şimdi gerçekleştireceğiz birlikte. İlkbaharla birlikte tohumları ekilebilir. Çok fazla seyrek ekmiyorum ben. Mümkün olduğu kadar rastgele serpiştireceğim tohumları. Eğer çok fazla sıkışık olacak olurlarsa farklı saksılara, derince saksılara geçişlerini gerçekleştireceğim zamanla. Şurada fidelerini göstermek istiyorum. Mesela bunları içeride baktığım çiçeklerin diplerine atmıştım kış mevsimi. Oradan aldım, buraya transfer ettim. Saksım biraz derin. Köklerin daha sağlam bir şekilde toprağa tutunabilmesi için, gövde de daha kalın ve daha diri olabilmesi için biraz daha derin saksıya ektim. Umarım güzel bir şekilde büyür ve ilkbaharla birlikte bana çiçeklerini gösterir. Şimdi tohumlarını ekmeye çalışacağız, ekeceğiz. Nasıl ekildiğini göstermek istiyorum. Şuraya kadar, yani şöyle 3-4 parmak derinlik bıraktım.
Serpiştireceğim sadece. Toprağımı nemlendirdim. Şu anda toprağımız nemli. Biraz daha alayım. Bazıları üst üste geldiler fakat sorun değil. Bunları ayıracağız tohumlar çıktıktan sonra, fideler göründükten sonra bunları yerlerinden seyreltebiliriz. Bahçeniz varsa bahçe ortamlarında çok daha güzel olur bitkimiz. Çok daha güzel görsel oluşur. Renk olarak mor, beyaz ve ebruli renkte açabilen bir bitki. Evet, tohumlarımızı serpiştirdik. Serpiştirdikten sonra bir katman toprak ile tekrar kapatacağız tohumlarımızın üstünü. Bahçelerde dediğim gibi çok daha güzel olur. Çok daha gür bir şekilde büyür. Daha sağlıklı gelişir. Ben saksıda ilk defa deniyorum. Bahçelere dikiyordum sürekli. Bulgaristan'da çok fazla oluyordu bu bitkiden. Bize de oradan geldi. Ve hemen hemen her evde, Bulgaristan göçmenleri bilirler, her evde vardır bu bitkinin kurusundan. Çok severiz. Dekoratif amaçlı kullanılabilir. Biraz daha. Şu anda bu serpiştirdiğim toprağım da kuruya yakın nemli. Alttaki tabaka çok daha fazla nemli olduğu için sulamasını yapmayacağım. 2-3 gün sonra bolca sulayarak toprağı nemlendireceğim ve havaların ısınmasıyla birlikte bitkimizin filizlerini görmüş olacağız. Yaklaşık 15 gün, bir ay içinde filizlenir tohumlar. Tekrar kısa bir video ile sizlere tohumların çimlendiğini paylaşma fırsatım olur inşallah. Şimdilik bitkimizin özellikleri, ekimiyle ilgili bu kadar. Şu anda hikayesine geçiş yapıyorum. Hikayesini anlatalım. Sedef Çiçeği. Mahkeme salonunda 80'lerindeki yaşlı bir çiftin durumu içler acısıydı. Adam inatçı bakışlarla suskun, ninenin ise ağlamaktan iyice çukurlaşmış gözleri ve keskin çizgileriyle bakım bakışları süzülüyordu etrafa. Ve hakimin tokmak sesiyle sustu, uğultu ve tok sesiyle sözü yaşlı kadına verdi hakim. Anlat bakalım teyze, neden boşanmak istiyorsun dedi. Yaşlı kadın derin bir nefes aldıktan sonra başörtüsüyle ağzını aralayıp kısılmış sesiyle konuşmaya başladı.
Bu herif yetti gari, hakim bey evladım. 50 yıldır bezdirdi hayattan dedi. Sonra uzunca bir sessizlik hakim oldu mahkeme salonunda. Sessizlik bu tür haberleri her gün manşet yapan gazetecilerden birinin flaşıyla bozuldu. Kim bilir nasıl bir manşet atacaklardı yaşanmış 50 yılın ardından. Çok sayıda gazeteci izliyordu davayı. Bakalım kadın neler diyecekti. Şimdi herkes susmuş onu dinliyordu. Yaşlı kadının gözleri doldu ve anlatmasına devam etti. Bizim bir sedef çiçeğimiz vardı çok sevdiğim. Ama o bilmez, 50 yıl önceydi. O çiçeği bana verdiği çiçeklerin arasından kopardığım bir yaprağa tohumlanmıştım, öyle büyüttüm. Yavrumuz olmadı. Ben de onları yavru bildim. Onlara yavrum gibi bakmaya başladım. Ama bir süre sonra çiçek kurumaya başladı. Ben de o zaman adak adadım. Her gece güneş açmadan önce bir tas suyla sulayacağım onu diye. İyi gelirmiş dediler. 50 yıl oldu fakat bu herif bir gece olsun kalkıp bir kere de bu çiçeği ben sulayayım demedi. Ta ki geçen geceye kadar. O gece takatim kesilmiş, uyuyakalmışım. Ben böyle bir adamla 50 yıl geçirdim hakim bey evladım. Hayatımı, umudumu, her şeyimi verdim. Ondan hiçbir şey göremedim. Bir kerecik olsun benim bildiğim görevlerden birisini yapmasını bekledim. Onsuz daha iyiyim, yemin ederim. Hakim yaşlı adama dönerek, "Diyeceğim bir şey var mı baba?" dedi. Yaşlı adam bastonla zar zor yürüyerek geldi kürsüye ve o ana kadar suçlanmış olmanın utangaçlığını hissettiren bir yüz ifadesiyle hakime yöneldi. Ben askerliğimi Reisi Cumhur Köşkü'nde bahçıvan olarak yaptım hakim bey. O bahçenin görkemli görünümüyle büyümesi için emeklerimi verdim. Fadime'mi de orada tanıdım. Sedefleri de. Ona en güzel çiçeklerden buketler yapıp verdim. Şimdi o çiçeklerle doludur bahçe. Kokusuna taptığım perişan eder yüreği. İlk evlendiğimiz günlerin birinde boyun ağrısından onu hekime götürdüydüm. O zaman hekim bana dediydi ki eğer çok uzun süre uyanmadan yatarsa boynundaki kireç sertleşir, daha çok kötüleşir. Her gece uykusunu bölüp uyansın gezinsin dedi. Ama hekimi pek dinlemedi bizim hatun, lafım da geçmedi. Ve o günlerde tesadüfen bu çiçek kurudu. Ben de ona gece sularsan geçer dedim. Adak dilettim. Her gece onu uyandırdım ve onu seyrettim. O sevdiğim kadının yavrusu bildiği çiçekleri sularken seyrettim. Sanki her gece o çiçek ben oldum. Ona bu yüzden tapabilirdim, dedi adam o yaştaki bir adamdan beklenmeyecek ifadelerle. Her gece o yattıktan sonra uyandım ve saksıdaki suyu boşalttım. Çünkü sedef çiçeği gece sulanmayı sevmez hakim bey.
Geçen gece de yaşlılık işte, ben de uyanamadım ve uyandıramadım kadınımı. Çiçek susuz kalırdı ama kadınımın boynu yine azabilirdi. Suçlandım ama sesimi çıkartamadım, dedi büyük bir üzüntüyle. O an mahkeme salonunda her şey sustu. Ertesi sabah ise gazeteler Sedef susuz kaldı diye yine yalnızca neticeyi haber ettiler. Sevgiyle, sağlıcakla hoşça kalın.